Kadınlar bunu söylediğim için bana birazcık kızıyor olabilirler. Ama gerçekten kadınlarla flört etmek istiyorsanız veyahut da bununla alakalı bazı şeyler öğrenmek istiyorsanız işte bunu yapmanız lazım. Duygusal spektrum. Duygusal spektrumlarına odaklanarak çalışın. Yani duygusal spektrumlara kendinizi verin. Bu ne demek oluyor ya Murat? Neyden bahsediyorsun? Hiçbir şey anlamadım falan filan dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden birazcık daha detaylı bahsedeceğim. Bu bir etkili konuşma metodu ve insanların birçok duygusuna dokunaraktan onları size bağlamanın bir manipülasyonun ufak bir tekniği diyebilirim. Birçok duyguyu bir arada getirerek insanlarla olan iletişiminizde onları sizin böyle hem düşmanınız hem dostunuz hem uzaktan bir kıskandığınız kişi hem üzüntüye uğrattığınız hem korkuttuğunuz farklı şeyler yaşattığınız bir insan olarak düşündürüyor ve o kişiyi size daha çok bağlıyor. Çünkü bir kişi sizin üzerinizde sadece üzülüyorsa veyahut da sadece mutluysa aslında size tam olarak yatırım yapmış olmuyor. Duygusal yatırım denen şey, duygusal spektrum denen şey. Spektrumu biliyorsunuz değil mi? Bu arada spektrum hemen açıklayayım. Renk paleti vardır. Normal renk paleti. Bir de renk spektrumu vardır. Bu renk spektrumu çok fazla dallara ayrılır. Bir sürü renk vardır. İnce ince tonlar, gri'nin şu tonları, mavinin şu tonları diye diye. Size bahsettiğim şey duyguların tonlarıdır. O duyguların tonlarına kendinizi vermeniz lazım ve o duyguların tonlarıyla kendinizi çalıştırmanız lazım. Etrafındaki o çevrendeki, okulundaki, arkadaş çevrendeki kızları götüren o çocuğu düşün. O çocuk duygulara vuruyor. Hep duygularla oynuyor. Yani bir kız gördüğünde onu ya korkutuyor önce, ondan sonra özür diliyor. Gördünüz mü? Hani önce korkutuyor, sonra özür diliyor. Sonra da mutlu bir şekilde gülümseyerek muhabbet ediyor. 3 tane duyguya dokundu. Peki bir yandan da sizi düşünelim. Siz de bir tane duyguya dokunuyorsunuz biliyorum. Eziksin, yapacak hiçbir şeyin yok, <laughs> özgüvenin yok amına koyayım. Yapacağın tek şey konuşmak. Gidiyorsun, selam veriyorsun. Nasılsın? Bugün neler yaptın diyorsun. Ve sıkıcı bir sohbete başlıyorsun. Uzun, sıkıcı bir sohbet. Daha sonra o tek duygudan devam ederek sıkıcı sıkıcı şekilde ayrılıyorsun. Fakat kızlar duygularla yaşarlar. Onları gerçekten yaşamaya iten, onlara eğlence olan şey duygulardır. Bir kızın fikrini değil, modunu değiştir derler ya. Bu Red Pill'de büyük bir cümledir. Ama Red Pill'i tam olarak da tutmuyorum. Her ne kadar beni şu anki adam yapsa da. Yani her ne kadar okuyup böyle içine dalıp gerçekten bana bir şeyler öğretse de. Özellikle Cenk Hoca, buradan ona selam olsun.
Lan senin bacını, senin bacını.
O duygusal spektrumu yaşatmanın aslında birçok yolu var. Bunu hareketlerle de yaşatabilirsin, göz kontağıyla da yaşatabilirsin, cümlelerle de yaşatabilirsin ama bunu bir şekilde yaşatın. Farkı hissettiğinizde, farkı gördüğünüzde karşıdaki kişinin, arkadaş, erkek, kız fark etmez. Yani bu aslında flört edince daha çok işe yarıyor tabii ama yani kızlarla yapınca daha çok işe yarıyor. Ama siz erkek arkadaşlarınızla da bunu deneyebilirsiniz. Yani onlarla sadece bir konu üzerinde, diyelim ki para üzerinde sadece konuşmak yerine böyle onlarla şakalaşmak, bir yandan işte efkar muhabbeti yapmak, bir yandan da işte ne bileyim normal muhabbetler yapmak, bunlar bile sizi sarabilir. Aslında bunlar bile işinize yarayabilir bir bakıma. Bunları hep düşünmenizi istiyorum. Bunları hep gözden geçirmenizi istiyorum. Çünkü çok büyük bir şeyi kaçırdığınızı fark edeceksiniz. Etkili konuşma denen şey sadece diksiyon değil.
Sadece anlatım biçimi veyahut da ses tonu veyahut da kelimelerin seçimi değil. Tabii ses tonunun da bir sürü şeyi var, özelliği var. Hatta bu arada bir tane ses tonu tavsiyesi vereceğim. Her ne zaman cümle kurarsanız cümlenizi kalın yani tez ses tonuyla bitirin. İki tane cümle kuracağım şimdi. Aradaki farkı anlamaya çalışın. Ben bakkala gittim. Ben bakkala gittim. Gördüğünüz gibi ikincide ses tonumu düşürüyorum sonda. Gittim derken gittim olarak düşürüyorum. Ama ilkinde gittim yapıyorum. Bu gerçekten ama gerçekten aşırı fark edecektir. Cümlelerinizde ve konuşmanızda insanların size diksiyonu neymiş dedirteceği bir taktiktir bu. Her zaman gelişmek için bir alan vardır ve kendinizi hiçbir zaman tam geliştirmiş göremezsiniz. Çünkü bazen bazı şeylerde gerileyeceksiniz. Yani diyelim ki ben mesela 20 gün meditasyon yaptım ve gerçekten anda kalabiliyorum. Hani süper bir fokusum var, odağım var, bilmem neyim var. Sonra bir 15 gün meditasyon yapmadım. O 20 gün kaldı mı sizce? O 20 günün bendeki etkisi hala duruyor mu? Hayır, durmuyor. Yine bir 20 gün, hatta belki de 25 gün meditasyon yapmam lazım ki eski halime dönüşeyim. O yüzden tamamen gelişmek hiçbir zaman kişisel gelişimde yoktur. Durmadan öğrenmek vardır. Biz hepimiz hayat boyu bir öğrenciyiz ve kendinize çok çok iyi bakın. Kızlarla konuşurken, özellikle kızlarla, çünkü flört yeteneğiniz artacak. Özellikle onların duygularına hitap edecek şekilde konuşmayı ve onların duygularını harekete getirecek şeyler yapmayı unutmayın. Hayatınızda çok şey fark edecek ve gerçekten yaşantınız birazcık değişecek. Özellikle kızlar alanında. Çünkü yalnızsın ve yıllardır 31 çekiyorsun. O yüzden şu halinden birazcık kurtulmanı isterim. Gerçekten çok iğrençsin. Bunlardan kurtulmak için iki yapacağın şey var. Bir, dediklerimi uygulamak. İki, kanala abone olup daha çok dediklerimi uygulamak. Bunları unutma. Lux out. Peace out.